Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Gerçekten tebrik ediyorum.
K B K Tiyatro Sanat Bölümü. Teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimiz evlerinden getiriyorlar nesneleri ve bu nesnelerin tabii ki biz daha önce ne olduğunu görmüyoruz. Burada seçiyoruz ve mahşer cümbüş olabildiğince çok değişik şekilde kullanmaya çalışıyor. Bakın şu anda nesne üzerinde son hazırlıklarını yapıyorlar. Son kontroller yapılıyor ve <laughs> hazır mıyız arkadaşlar? Yeterince baktınız, gördünüz, incelediniz. Hep beraber sayıyoruz. Sıfır demek yok. Üç, iki, bir.
Ya kardeşim şu işi böyle hafta sonları yapmayın, uyuyamıyoruz.
Evet.
Ya bunun mantığı bu, haftanın her günü yapılmaz ki, pazar ve cumartesi yapılır. Daha Ta ta ta.
Bravo.
Evet, yeni ürünümüzü tanıtıyorum. Adı Hüso.
Hüso?
Evet.
Ne işe yarar?
Yeni mutfak robotumuz efendim. Evet. Hüso hareketli olup soğanı siz koymuyorsunuz. O gidiyor soğanı buluyor efendim. Ondan sonra getiriyor kadı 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 kadı.
Benim ne de tatlı.
Hüso, Hüso, Hüso. Hüso diyeceksiniz.
Necla çekiyor mu şimdi?
Hala parla. Parla. Azıcık yeter. Tamam. Tamam oldu, tamam oldu, tamam oldu. Dursun, dur ama.
Ay böyle yapılmıyormuş.
Cemşit abi biraz daha kar.
Hadi on dakika kadar verelim. Hadi bakalım. Hadi.
Kumu getirdim.
Form tutmak çok önemli biliyorsunuz değil mi? Evet. Lütfen. Harika.
O neye benzedi bunlar?
Burak sana böyle geldi.
Birinci kameradayız, birinci kamerada.
Ah, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Kameradayız, ikinci kamerada. Tek bir kamera var da ben yer değiştirdim.
Ya anne ya, okulda herkes dalga geçiyor. Ne zaman çıkartacağız bu diş, diş telini ya?
Mesajlı verelim. Mesajımızı da verelim. Türkiye çöl olmasın kampanyasına siz de katkıda bulunun. Bir fidan dikin efendim. Türkiye çöl olmasın.
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
Burak ne dedin sen orada?
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
Ah! Ah! Kalbime ok saplandı.
Ah, ama ben öylesine rastgele.
Eşhedü en la.
Hay Allah.
Gelin ben yardımcı olayım, gelin buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun bir dakika, bir dakika.
Tamam geçmeyin, geçmeyin.
Sakin olun.
Ben de fark edemedim ya.
Sakin olun.
Göremedim.
Ne? Hocam, evladım.
Dıt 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 dıt.
Ah!
Ben...
Ah! Abi! Ah! Buldum Zeus'un heykeli. Çaldı mı düdük?
Çal, çal olsun.
E, çalmış mıydı?
Hey! Gardiyan!
Ne?
Karnımız acıktı.
Evet!
Zakkama Sakiniye.
Evet! Evet!
Niye aynı koğuştasınız anlayamadım ki bir kadın bir adam. Yemek yok. Uçak gibi.
Baba uçağa bak.
Hadi hadi mangallar soğuyor hadi.
Aa! Baba!
Haydi.
Aa, Fatih abimin yanından geçti.
Hadi et soğuyor.
Açabilsem. Zıt, zıt. Bu benim yeni arkadaşım K üç yüz on iki.
Aa,
Ne şirin şey.
memnun olduk.
Evet, teknolojinin son örneği.
Merhaba. Harika.
Canım benim gelsene. Osman Tan bak bu.
Merhaba K üç yüz on iki.
Abinin köpüğünü sür geliyor. Koltuk altıydı değil mi sizin?
Anca böyle bir jilet işte.
Fidanlar ormana.
Komutanım süreyi başlatabilirsiniz.
Başla!
Çık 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 çık. Emir ve görüşleriniz tamamdır komutanım.
Yine de bayrağı dikeceğim.
Helal olsun be!
Bir dakika. Ne diyorsun?
Oğlun olursa adını Ulubatlı koy.
Devam edelim mi? Ediyoruz o zaman.
İşte burası da Eyfel Kulesi.
Aa!
Düşündüğüm kadar yüksekmiş.
Gerçekten çok yüksek.
Nasıl çıkacağız?
Asansör yok mu?
Aa, iyi fikir.
Var var içeride. Tamam, buradan sonra çıkış yok.
Oh, çok yoruldum.
Baba.
Yavrum.
Bizi bu eve mi çıkardın? Şu kadarcık penceresi var Bodrum'da.
E şöyle zıpla bak oğlum.
Güneş almıyoruz. Aa, geçen kadınların bacaklarını görüyorum. Dur baba. Aa.
Ses veriyorum. Üç, dört. Ne güzel bitti ya.
Aa, otur bakayım, yemiyor bak. Gel aç ağzını mama. Al.
Hadi bebeğim ha.
You baby, she's got it, yeah. I'm your Venus, I'm your fire, your desire.